Iğdır'daki sevgi evlerinde yaşayan çocuklar Cıbıltepe Kayak Merkezi'nde keyifli vakit geçirdi. Iğdır Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü bünyesindeki sevgi evlerinde kalan yirmi çocuk, Sarıkamış Kaymakamı Yusuf İzzet Karaman'ın davetlisi olarak Cıbıltepe Kayak Merkezi'ne geldi. Öğretmenlerin nezaretindeki çocuklar Cıbıltepe'de kayak yapmayı öğrendi. Pistlerde kızakla da kayan çocuklar karın tadını çıkardı. Sarıkamış Kaymakamı Yusuf İzzet Karaman yaptığı açıklamada sevgi evlerinde kalan yirmi çocuğa kayak merkezinde mutlu bir gün yaşatmaya çalıştıklarını belirtti. Çocukları Sarıkamış'ta ağırlamaktan mutluluk duyduğunu ifade eden Karaman şunları kaydetti.
Bugün Iğdır'dan misafirlerimiz vardı. Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğümüzün bize ilettiği bir konu oldu. Biz de e, özellikle bu e, çocuk evlerinde, sevgi evlerinde kalan e, yavrularımızı güzel farklı bir gün geçirmeleri için Sarıkamış'ımıza davet ettik. Sabahtan beri onlarla beraberiz. Güzel bir havada, işte Sarıçam ormanları arasında dünyaca ünlü kristal karıyla meşhur kayak merkezimizi onlar da keşfediyorlar. E, buranın güzelliklerini onlar da görüyorlar. Tabii bu sömestr tatilinde bizden de kaymakamlık olarak bu yavrularımıza, bu çocuklarımıza devletin şefkatli e, elini göstermek üzere Sarıkamış'ta onları ağırlamaktan çok mutluyuz. İnşallah güzel hatıralarla, Sarıkamış'la ilgili güzel anılarla buradan ayrılıyorlar.
Iğdır Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Adem Safa da sosyal kazanım projeleri kapsamında çocukların topluma entegre olması bakımından bu tür çalışmalara önem verdiklerini dile getirdi.
Kazanım projesi kapsamında bu çocukların topluma da entegre olması, hem ikinci döneme daha güzel moral motivasyonla başlaması adına kaymakamımızla bir temasa geçtik. Sağ olsun sıcak bir ilgi gösterdi, bizi karşıladı. E, bu çocuklarımıza da güzel hediyeler de sundu. Çocuklar da bugün burada hava çok güzel, kar çok güzel. Çocuklar şu anda kayak yapıyor, çok da eğleniyorlar. Biz de çok mutlu olduk.
Kaymakam Bey e, bize burayı e, çağırdı. Biz de kayak öğreniyoruz. İlk defa kayak öğrenmeye başladık.
Iğdır'dan geldik. Burayı da çok sevdik. Sonra Kaymakam Bey'e de çok teşekkür ediyoruz.